İçin Arzu zayıflama seti hazırlıyoruz. Bir yıldır alışveriş yapıyorum. Hepsinden memnunum ve kalıcı tedavi ilaçlar bitkisel. Boyun, beyin tümörü, Sevda söyledik beyin tümörü. Yani sorduğunuz soruyu takip etmiyorsanız e, cevap vermem. Bir kere cevap veririm. Aleykümselam matmazel. Bel fıtığı için yayının son beş dakikasında detaylı kür paylaşacağım. İnsülin direnciniz varsa tarçın çayı için. Net gitti. Net gittiyse yani neti götüren de ben değilim. Uyuz için kekik yağı sürebilirsiniz. Yumurtalık kanalı açmak için yumurtalık kanalı açmak için hayıt suyu içebilirsin. Aleykümselam, kaşıntı var. Doktordan teşhisini öğren. Hayırlı bayramlar e, Dileyimin. Reflü var, ne önerirsin? Dileyimin, reflü öneriyle geçmez. Biraz gergin miyiz? Yo valla şeker gibiyim. Reflü varsa reflü için arkadaşlar mide üst kapağı düşüklüğüdür. Buyurur gelirsiniz, misafirimiz olursunuz. Ellerimin üst derisi çok inceldi, ne yapayım? Deriyi kalınlaştır. Cezam bitmedi mi? Candida mantarı için kuyruk yağını zeytinyağında kızartıp tüketebilirsiniz. Özlem bir kere. Aleykümselam Harun. Yüksek tansiyon için ökse otu çay içebilirsin. Topuk dikeni yayının son beş dakikası. Safra çamuru için beyaz marulu kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Keloid için ne giderir? Kara hindiba. Harun ne için ilaç? Yani o kadar hızlı yazıyorsunuz. on yıldır sedef hastasıyım. Sedef öneriyle geçmez arkadaşlar. Basur için ak günlük tüketin. Hemoroid için ak günlük tüketin. Boğaz iltihabı için odi hindi yağı tüketin. Damarlar tıkalıysa alış sirkesi kullanın. Zayıflama için neler yapabilirim? Zayıflama seti hazırlıyoruz. Ağrısına ve yanmasına, ayak ağrısına ve yanmasına. Menopoza girdin mi? Onun dışında şeker testi yaptırdın mı? Kübra özelden yazarsan yardımcı oluruz. İyi akşamlar Hayal Gözlüm, hoş geldin. Hayal Gözlüm kremlerini bugün sürmeye başladın mı?
Egzama öneriyle geçmez Artvinli. Başladım. Nasıl, memnun musun hayal gözlüm? Yunus, e, fişeği sen de al bakalım uçacak mısın? Hayran kalacaksın hayal gözlüm. Benim yaptığım leke kremine gerçekten hayran kalacaksın. Evet arkadaşlar, hayal gözlüm bugün ta Adana'dan kalktı. Hem bizim bayramımızı kutlamaya geldi, hem de cildine özel kremini hazırladık, gönderdik ve bu akşam kullanmaya başlamış bile. Memnun olduğunu da söylüyor. Var mı sizde? Ne var mı Elife bizde? Ramazan, biz boş yapıyorsak sen de dolu bir yere git. Yani niye bizim boşluğumuza geliyorsun? Dolu yere git. Ben de mi ondan yaptırmalıyım? Esin, yani bugün ta Adana'dan geldi hayal gözlüm. Eline ayağına e, sağlık, birine cevap verdim de anladım. Ta Adana'dan bayramını yapmış, ondan sonra da kalkmış hocasının bayramına gelmiş. Leke kremini hazırladık, yolladık. Yer nere? Almancı yer Mersin. Uykusuzluk için melisa ya da papatya çayı içebilirsiniz. Akciğerler için akgünlük tüketebilirsiniz. Seyirme için vitamin değerlerine baktır. Uyuz için kekik yağı sürebilirsin. Leke kremi ben de istiyorum. Özelden yaz, baş göz üstüne. Kara hindiba ne demek? Günka, Azerice bilmiyorum. Yani ne demek istediğinizi Azerice bilsem cevap veririm yani. O kadar cevap veriyorum. Azericesini de söylerim ama Azerice ne demek bilmem yani. Vertigo için anlamadıysan Reyhan başka yayında sorarsın. Sinüzit için lavanta yağını burun deliklerinize sürebilirsiniz. İdrara çok sıkıyorsan önce çıkıyorsan önce doktordan teşhis öğren. Tansiyon düşürmek için Azerice zencir otuymuş. Bekliyorum abi. Macit sorunu sor, cevap verelim. Sıvı kaybı varsa bamya tohumu suyu içebilirsiniz. Lütfen doksan üç yaşında annem. Reyhan, lakva yağı. Migren için lavanta yağını burun deliklerinize sürebilirsiniz. Sürekli balgam var ve her sabah bir yıldır. Bununla ilgili sana karışım hazırlarız. İlk üç günde de gelirsin bu yayına, teşekkürlerini dile getirirsin. Saç dökülmesi için Hint yağı sürebilirsiniz ve vitamin değerlerinize baktırmayı da ihmal etmeyin.
Mayasıl neye diyorsunuz bilmiyorum ki. Kemoterapi sonrası üstünden ne kadar geçti? Aleykümselam Anıl. Hesap pardonda ne tersi beyefendi dil döküyor bizler için. Doktor antibiyotik ve balgam söktürücü verdi. Bir hafta sonra yine başladı. Yani kurutur, gidermez sıkıntını. Koronavirüsü aşısı da olduysa ne yazık ki geçmez. on kere yazdık görmedin. Hesap. elli kere yaz. Sayfada önüme düşmediği sürece cevap veremem. Yani görünmeyen hayalet Casper gibi düşmemiş yorumunun peşine düşemem. Ben önüme düşeni okur geçerim. Anladın? Öksürük için çam kozalağı macun ya da şurubu kullanabilirsiniz. Sedef öneriyle geçmez arkadaşlar. dört doz olduysan buyur biz de sana bir şeyler hazırlayalım, bir gör bakalım. Tereotu iyi gelir. Koa başlangıcı varsa iyi gelir. İltihaplı romatizma, reflü gastrit, Mücahit reflü gastrit. Şimdi reflü öneriyle geçmez. Kulaktaki kirece ne iyi gelir? Lakva yağı damlatabilirsin. Kilo aldırıcı için var mı? Var. İlacı yok mu sedefin? Ne yazık ki. Rica ederim Gökhan. Diş apse yapmışsa karanfil yağı dökebilirsiniz. <clears throat> Selam, vücuttaki suyu nasıl atabiliriz? Vücuttaki nasıl bir su var? Bununla ilgili ak günlük bitkisi kullanabilirsin. Zayıflama setimiz var. Helikobakter testi. Helikobakter testini hastaneden yapacaksın. Uyuz için karanfil yağı ya da kekik yağı damlatabilirsiniz. Mustafa, yayının son beş dakikası. Sabredersen paylaşırım. Etmezsen yapacak bir şey yok. İltihaplı romatizma bamya tohumu suyu içebilirsin. Üretrada yanma ve zonklama. Böyle bir sıkıntı yaşıyorsan cicili kız merhabalar. Kereviz tohumu çay içebilirsin. Çalışmayan tiroid için ceviz yağı içebilirsin. Ankilozon spondilit öneriyle geçecek bir olay değil. Eyvallah Tülay, hayırlı gecelerin olsun, sen de Allah'a emanet ol. Fibromiyalji için zerdeçal, zencefil kullanabilirsiniz. Ayak topuğuna ne iyi gelir? Ne olmuş ayak topuğuna?
Hesap. Kimse seni zorla bu yayına gerçekten davetiye vererek istemedi yani. Çok beğenmiyorsan yayından gidebilirsin yani. İşime gelip gelmeme olayı değil. Bir kere yazın diyorum, cevap vereyim. Tamam Tülay. Arkadaşlar sedef öneriyle geçmez. Sedef tedaviyle de geçmez. Bu kadar netleşelim yani. Gül hastalığına, gül hastalığını üç ayda Allah'ın izniyle bitiriyoruz. Özel karışım hazırlıyoruz. İçten ve dıştan. Kilo aldırıcı için özelden yazabilirsin Tugay. Roza hastalığı gül hastalığıdır. Karışım hazırlıyoruz. Zayıflama ilacı sezeryan sonrası kalan göbek için giderir. Kökten giderir. Hayırlı akşamlar. Bentoni kili iyi mi? Dene. Yerimiz Mersin'de kara kız. Basur için giriş otu anlatabilir misiniz? Giriş otu değildir. Çiriş otudur o. Valla sevgili Ceyhan, yani yapan kendisine yapar. Gül hastalığı geçmez. Öyle de bir geçer. Geçmez. Ben sizden lekelerim için kullanım gitsin. Karanlık anlamadım. Ödem için mate yaprağı. Mate yaprağı ödeme iyidir. Aleykümselam Leyla. Gut hastalığı. Gut hastalığı arkadaşlar zengin hastalığıdır. Tedavi konusunda da gerçekten bir şey önerecek olursam kara hindiba dışında bir şey önermem. Zerdeçal, zencefil başka nedir? Anlamadım. Böbrek yetmezliği olan hastalara ne önerirsin? Böbrek yetmezliği olan hastalara doktor desteği dışında bir şey önermem. Nescafe, Türk kahvesi, kola, domates, salatalık turşu, çikolata yasak. Saç kıran için, sakal kıran için, sakal kıran için soğan ve sarımsak yağlarını aynı oranda karıştırın ve günde iki kere kıran olan bölgeye masajla yedirin. Aleykümselam Suskun. Bir yakınım üç kez epilepsi nöbeti geçirdi, ilaca başladı. Ne önerirsin? Kara hindiba kullansın. Rengin açılması, gözaltı morlukları için bitkisel kremimiz var. Halil Ağa, şeker için tarçın, e, tarçın çayı içebilirsin. Çil var, ne yapabilirim? Kübra, bitkisel kremimiz doğum lekesi, güneş yanı, sivilce izleri, siyah noktalar ve çilleri hepsini kökten bitiriyor ve bebek gibi bir cildin oluyor. Damar daralması için ne önerirsin? Sebaroid dermatit, lalin, sebaroid dermatit içten ve dıştan karışımımız var ve bitiriyor. üç ayda bitiriyor. Sedef geçmez arkadaşlar, geçmez.
Sedef geçmez. Buji değil arkadaşlar. Buji bir ateşleme sistemidir araçlarda. Yani ateşleme sistemi e, şeyini anımsattığı için ben Guji'ye buji dedim. Anladın Eskişehir. Fibromiyalji için anlattın ya. Fibromiyalji için zerdeçal, zencefil ve ısırgan. Mersin'deyim. Cizreli Miran özelden yaz. Neden cevap veremiyorsunuz? Aşkar cevap veriyoruz ama o kadar hızlı yazıyorsunuz ki çoğunuzunkini görmüyorum. Sedef her yıl iğnesi var ömür boyu. Lalin, sedefin tedavisi yoktur. İğne de olsan aynı şey. Yani sadece siroza dönüşmesini engelliyor. Abi bir çocuk yakınım var, biraz kilosu var, kadın gibi memesi, hormon sorun olabilir mi? Doktordan teşhis yaptırın. Roza arkadaşlar öneriyle geçmez. Roza için bağırsak floranızın düzenlemesi lazım. Roza için karaciğerinizin temizlenmesi lazım. Ve aynı zamanda roza için cildinizin de kalınlaştırılması lazım. Çiriş otunu anlatacaktınız. E bir sabredersen yayının son beş dakikası dedik. Öksürüyorum. Öksürük için arkadaşlar çam kozalağı macun ya da şurubu kullanabilirsiniz. Nefes darlığı var. Nefes darlığı içinde zerdeçal, zencefil kullanabilirsin. Bayramın mübarek. Teşekkürler Beyaz Gül. Basur için. Basur için arkadaşlar akgünlük bitkisi. Adet söktürücü ne tavsiye edersin? Civan perçemi çayı. Aleykümselam Hasan. Kilo ödem atma için profilde bununla ilgili on beş tane birbirinden farklı kür var ve hepsi de birbirinden etkilidir. Safra taşı için enginar suyu içebilirsin. Hashimoto için ceviz yağı içebilirsin. Ağzında yara varsa e, elma sirkesiyle gargara yapabilirsin. Leyla e, sorun düşmemiştir. Yaz cevap verelim. Kataron yağı neye yarar? Şimdi o kataron yağı dediğin kantaron yağıdır. Onun kırmızısı ayrı şeylere yarar, sarısı ayrı şeylere yarar. Aleykümselam Keks. Migren için lavanta yağını burun deliklerinize sürebilirsiniz. Güneş lekelerini kökten bitiririm. Allah cümlemizden razı olsun Yusuf. Saç kepeği için arkadaşlar duştan çıkmadan önce saçınızı elma sirkesiyle durulayın. iki saat sonra bir daha saçlarınızı yıkayın. Merhabalar Eksen. Gastrit ve polip var. Ak günlük bitkisi kullan Efoli. Aleykümselam Terzi.
Sil için. Sil için profilde kür var e, Nazlı. Bense de merhaba saç dökülmesi. Vitamin değerlerinize baktırın. Sperm düşüklüğü. Çoban çantası çay içebilirsin. Güneş lekeleri gider mi? Öyle bir gider. Benim gideremediğim lekeyi hiçbir güzellik salonunda gideremezsiniz. Bu kadar netim. Rica ederim hayat. Bebeklerde bademcik. Odi hindi yağı içirin. Hocamız cildinize göre krem hazırlar, bebek gibi cildiniz olur. Ben de kullandım, bebek gibi oldu cildim. Eyvallah Esra, şifan daim olsun. Evet arkadaşlar, yayının son beş dakikası için söz verdim. Kürler, fıtıklar, bel ve boyun fıtıkları, nasır, ondan sonra cema söyleyeyim, et beni, ee, başka topuk dikeni. Ben sizden ilaçlar sipariş verdim. Ne konuda e, verdin Leyla? Güneş lekeleri. Instagram adresiniz açılmıyor hiç. Instagram adresinize haddinden fazla memnuniyet videosu olduğundan dolayıdır. Özelden yazabilirsin Bahar. Kabızlık için kuru incir ve zeytinyağı tüketebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi söz verdim. O söz verdim e, konuları paylaşayım. Çünkü bekliyorlar. Yani yayının son beş dakikası diye söz verdim. Yüz lekesine göre krem hazırlıyorum hayat. Evet arkadaşlar. Eğer fıtığınız varsa bel ya da boyun ikisi fark etmez. Bunun için adaçayı yağı ile susam yağını aynı oranda özelden yazıyorsun hayat. Sağ üst köşeden resme tıkla, özelden yaz. Adaçayı yağı ile susam yağını aynı oranda karıştırıyorsunuz. Günde iki defa o yağı iyice çalkalıyorsunuz ve fıtık olan bölgenize bol masajla yediriyorsunuz. Sabah akşam da yemeklerden bir saat önce onar adet akgünlük bitkisini su ile beraber içiyorsunuz. O da fıtığın iltihabını, ödemini atıcıdır. Bu şekilde bel ve boyun fıtıklarınızı hem rahatlatırsınız, uzun süre devam ederseniz de bel ve boyun fıtıklarınızı Allah'ın izniyle bitirebilirsiniz. Yani şifa Allah'tandır. Fıtıklar için böyle. Topuk dikeniniz varsa Topuk dikeni için bir avuç kuru üzüm. Çekirdekli olacak. Bir avuç kuru üzümü akşamları havanda iyice döveceksiniz. Onu topuk dikeninizin üstüne bırakacaksınız. Streçle saracaksınız ve sabaha kadar o topuk dikeninin üstünde kalacak. Sabah to- e, streçi açacaksınız. Adaçayı yağı ile dezenfekte edeceksiniz. Bu kürü on beş gün denerseniz topuk dikeninize gerçekten bay bay dersiniz. Ondan sonra ne e, sözü verdik? Topuk dikeni. Başka? Nasır için mi? Var mı nasır? Serhat, ben fıtıklar için kürü paylaştım. Bir yayında da bir kürü bir defa paylaşırım. Yarın akşam ondaki yayına gelirsen cevap veririz. Kilo aldırıcı hazırlıyoruz Ferhat. Kas yırtılmaları için kuyruk yağı kremi sürebilirsin. Nefes darlığı ve astım için çam kozalak macunu kullanabilirsin. Çene altı yağı dediğin nasıl bir şeyden bahsediyorsun? Topuk dikenim vardı. Söylediğinizi yaptım. İyileşti çok şükür, teşekkür ederim. Melek, topuk dikeni için bakın yayının son beş dakikası dememin sebebi herkes anlasın, herkes dinlesin ve herkes uygulasın diyedir. Ben yayının son beş dakikasında topuk dikenidir, nasırdır, ondan sonracıma söyleyeyim bel ve boyun fıtıklarıdır için paylaştığım kürler gerçekten uygularsanız melek gibi harika sonuç alırsınız ve bana bol bol dua edersiniz. O derdinizden de tamamen kurtulursunuz. Rica ederim Melek, şifa olsun inşallah. Yağ bezeleri için profilde kür var arkadaşlar. Diz için. Dizinde ne var hayat? Gıdı eritme. Güler, gıdı eritme için özel karışımlar kullanman lazım. Uyuz için kekik yağı sürebilirsin. Kalp çarpıntısı için vitamin değerlerine baktır. Dualarımız sizinle hocam, bilgilerinizi paylaştığınız için rica ederim Elif'e şifa olsun inşallah. Nasır ayakta. Tamam. Suzan, çok iyi dinle. Bak Melek topuk dikeni sorunu vardı, dinlemiş, uygulamış ve o sıkıntıdan da kurtulmuş. Sen de iyi dinle. Nasır için arkadaşlar bir avuç zeytin. Yani yeşili ya da siyahı fark etmiyor. Bir avuç zeytin. Alıyorsunuz, çekirdeklerini ayıklıyorsunuz. Çekirdekleri ayıkladıktan sonra onları havanda akşam iyice dövüyorsunuz. Onu nasırınızın üstüne akşam bırakıyorsunuz ve streçle sarıyorsunuz.
Sabaha kadar bu şekilde kalıyor. Sabah streçini açıyorsunuz. Adaçayı yağı ile dezenfekte ediyorsunuz. Bir buçuk ay düzenli aynı şekilde devam ederseniz her akşam emin olun nasır diye bir probleminiz kalmaz. Topuk dikeni on beş gün devam ediyorsunuz. Nasır bir ya da bir buçuk ay düzenli devam etmeniz lazım. Tamam, söyledik. Rica ederim Suzan. Diz ağrısına bamya tohumu suyu içebilirsin. Çene lenf yani tükrük bezi şişliği var. Bununla ilgili kara hindiba kullanabilirsin. Danko, böbreklerin rahatsızsa böbreklerin rahatsızlığıyla ilgili Gelaboro suyu var, içebilirsin. Ağız içi yara için üç aydır antibiyotik. El yapımı elma sirkesiyle günde üç defa gargara yap. Anksiyete, mide sorunu var, bir anda mutluyken öleceğim. Kilo almak için yardımcı olur musun? Kaptan özelden yaz. Özelden yazarsan kilo aldırıcımız var. İki macun, bir tane şurup, bir tane toz karışım. Ayağımda kırmızılıklar var. Doktora görün, önce teşhis öğren. İdrar kanalı darlığı var, ne yapmam lazım? İdrar kanalı darlığın varsa bununla ilgili kereviz çay içebilirsin. Menisküs yırtılmasına kuyruk yağı sürebilirsin. Bikini ne? Bikini özel bölge Günay. Genital bölge. Vitiligo ilacı var mı? Vitiligo ilacı arkadaşlar var diyemem. Neden diyeceksiniz? Çünkü vitiligo dediğiniz olay vücudun hücre yenilememesinden dolayı pigment bozukluğu olarak meydana gelen bir problem. Lenf şişliğini söyledim Mary. Kara hindiba dedim. Ama dinlemiyorsan boşuna ne kendini ne beni yor. Kilo vermek istiyorum. Gamze Nur, zayıflama setimizle ayda beş ile sekiz kilo arası kilo veriyorsun. Bölgesel bütün yağlarını da sıkılaşarak veriyorsun. Sırt ağrısı için önce doktora görün. Bunun neyden kaynaklı olduğunun teşhisini öğren. Varisler için keten tohumu bitkisi kullan. Ayaklarımın altı yanıyor. Reyhan, şeker testi yaptır. Nasıl kullanacağım? Onu aldığın yere sorarsın. O da herhalde sattığı ürünü sana tarifini verir, değil mi Mary? Şeker hastalığı için tip bir mi tip iki mi? Ayak baş parmağımda kemik uzaması var. Doktora görün.
Gamze Nur, özelden yazarsın, yardımcı oluruz. Sen de sağ ol Meri. Saf propolis var mı? Evet, saf propolis var. Ama fiyatı çok yüksek. Yani bize geliş fiyatı bile çok yüksek. Varislerim var. Keten tohumu bitkisi kullan. Tip bir dört yaşında çocuk. Tip bir dört yaşında çocuk. Ne yazık ki tedavisi bitkilerle yok. Mide şişliği için kekik suyu içebilirsin. Buji var mı? Var. Saç kırana ne iyi gelir? Saç kıran için soğan ve sarımsak yağlarını karıştıracaksın. Günde iki defa kıran olan bölgeye süreceksin. Ve aynı zamanda sıkıntı stresini de gidermen lazım User. Hocamdan ben de aldım propolis, tavsiye ederim. Eyvallah. Prostat başlangıcı varsa arkadaşlar, bununla ilgili prostat başlangıcı için kereviz çayı içebilirsin. Ağız içi yara, elma sirkesi, başka bir şey var mı? Kullanabileceğim. Ali var. Kekik bitkisini yani karanfilleri kullanabilirsin. Kekik çayı içebilirsin. Diş ağrısı için karanfil yağı kullanabilirsin Gamze Nur. Bir damla karanfil yağı ağrıyan dişin üstüne damlat. beş dakika içinde ağrı mağrı diye bir şey kalmıyor. Vertigo için Naci. Vertigo için lakva yağı kullanabilirsin. Keten tohumunun kullanımını aldığınız yere sorarsınız arkadaşlar. Uçuk çıkmaması, çıkmasına, uçuk çıkmasına süt uygulayabilirsiniz. Sütü pamukla uçuk bölgeye sürebilirsiniz. Tiroidde ceviz yağı içebilirsin. Uyuz için ne önerirsin? Kekik yağı sürebilirsiniz. Kilo için profilde var Gökhan. Rica ederim Ali. İnatçı öksürük için ne içeyim? Çam kozalağı macun ve şurubu kullanabilirsin. Ayak altı yanmalarınız varsa arkadaşlar, bayansanız, menopoza girdiyseniz menopozun yan etkileri ayak yanması yapar. Vertigo lakva yağı Evila. Onun dışında şeker testi yaptırmanız lazım. Ayak e, altınızda e, yanma varsa. Altını ıslatan çocuklar için yapacağınız en etkili şey havlucan bitkisi kullanmak. Evet canlar, bir saat beş dakikadır yayın yapıyoruz. Gerçekten yorgunum. Yani bayram tatilinde bile çalışıyorum. Yoğunluğumu atlatabilmek adına. Bundan dolayı da yarın akşam ondaki yayında görüşene dek kendinize, abi ben her şeye stres yapıyorum, sana stres kapsülüyle stres çayı verelim, hiçbir şeyin kalmaz. Canlar geceniz güzel olsun. Hayra kalın, hoşça kalın, hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.